İç kemerleri, eski tağları filan. Mesela bu kısımlarını. Şunlar normal şeymiş bak, sonramış bak sonrasında ama yıkılıyor bak mesela. Normal sıvı atmışlar bak buraya. Burayı kimseye göstermiyorlardı. Çünkü normalde kilitlerine falan bakacak olursan görüyor musun? Kasan şey olmuş, yemyeşil olmuş bak, görüyor musun? İşte kapanmışlar burayı. Zamanında de tahtaya koymuşlar ama ne var orada bilmiyoruz işte. Olabilir yani, sığınak da olabilir. Doğru mu? Çünkü sığınak tarzında da yapılmış mesela. Tabii işte tarihi bitirdiler ama burada. Tarih falan koymadılar burada. Ee, depremden sonra burası meydana çıktı şu anda. Daha önceden kimse burayı bilmiyordu. Zannediyorsam burası eski bir hamamdı. Tarihte kalan. Kimsenin bir bilgisi yoktu ama şu, bence burayı da bir e, restorasyon yapsalar daha iyi olur. Çünkü burayı e, rezerv alanı yaptılar. Tamamı yıkılıyor zaten şu anda gördüğünüz kadarıyla. Normalde bir şekilde burayı el atarlarsa bence daha makul olacak.